Evet, bu videoda sizlerle renkler konusunun ikinci kısmına giriş yapıyoruz. Ne vardı anlatmadığımız renklerden? Turuncu var, mor var, beyaz var ve gri var. Belki biraz da krem rengine bakarız. Hazırsanız renkler konusuna kaldığımız yerden devam edelim. Evet, beyaz renk masumiyeti, temizliği ve saflığı temsil ediyor. Tüm renkler arasında karşı tarafa en çok güven veren renk. Eğer önemli bir görüşmeye katılacaksanız, önemli bir görüşmeye gidecekseniz, mülakat olabilir, sunum olabilir, toplantı olabilir, önemli bir müşteriyle satış görüşmesi olabilir, bir buluşma olabilir. Bunların hepsinde kadın ya da erkek fark etmez. Beyaz rengi kullanıyor olmanız çok çok önemli. Bir gömlek yapabilirsiniz. Gömlek üzerine başka bir kombin yaparken gömleği beyaz seçebilirsiniz. Bu çok çok önemli. İlk rengimiz beyaz, karşı tarafa temizlik, masumiyet ve saflık mesajı verir. Hatırlarsanız bir politikacı vardı, Cem Uzan. O dönemde Cem Uzan çıktığında hep beyaz bir gömlek giyiyor. Kollarını da böyle kıvırıyordu. Dinamizmi karşı tarafa, yani halka, vatandaşa, bizlere göstermeye çalışıyordu. Bir diğer taraftan da beyazla da saflık ve masumiyeti karşı tarafa yansıtıyordu. Benzer şeyi Barack Obama da yaptı. İlk e, siyasete girdiğinde, başkan adaylığı döneminde beyazla e, kendi halkına, kendi vatandaşına, seçmenlerine o temizliği, saflığı e, göstermeye çalıştı. Beyaz renk çok kritik. Erkek olun, kadın olun, eğer iş hayatı içerisindeyseniz gardırobunuzda minimum dört tane, üç tane beyaz gömleğin hazırda tutuluyor olması çok çok önemli. Burada belki şöyle ek bir bilgi verebilirim. Şimdi şöyle bir düşünceye kapılabiliyoruz. Yani ucuz alalım ve çok alalım. Yani dört tane alayım tamam ama ucuzlardan olsun, böylece çok olsun falan gibi. Kıyafet seçiminde ben böyle renkler anlatırken hangi kıyafetler giyilmeli, hangilerinden uzak durulmalı, hangi renkler, bunlardan bahsederken bir kıyafet seçiyorsanız ilk bakmanız gereken tabii ki bütçenize uygun bir şey alıyor olmanız ama giydiğinizde kendinizi iyi hissediyor olmanız çok çok önemli. Eğer giydiğinizde kendinizi iyi hissetmiyorsanız dünyanın en güçlü rengi olsun, beyaz olsun, lacivert olsun, sizde iyi durmayacaktır. Dolayısıyla ilk önce kendimi giydiğimde iyi hissediyorum, ardından bu renklerle destekliyor olmam çok çok önemli. Bu parantezi kapatalım, devam edelim. Şimdi beyazı anlattık. Ne var? Mor var. Hanımların sık kullandığı, sevdiği, tutkuyla bağlı oldukları bir renk. Yalnız mor biraz açık konuşmak gerekirse tehlikeli bir renk. Özellikle ergen diyebileceğimiz yaş aralığındaki gençlerin, mor tutkun olan gençlerin melankoliye girme ihtimalleri, depresyona düşme ihtimalleri, kendilerini e, olumsuz hissetme ihtimalleri, iç huzurlarının çok olmuyor olma ihtimalleri mor rengiyle yükselebiliyor. Mor kişiyi melankoliye ve depresyona sürükleyebilecek bir renk. Tutkuyla bağlıysanız işte mor ruj, mor oje, mor saçlar, o da tamamen mor, bütün elbiseler mor. Bu kişiyi melankoliye sürükleyebilir. Dolayısıyla biraz mesafeli olunması gereken bir renk. Anne ve babalar için çocukları mordan uzak tutuyor olmak da yine önemli. E şimdi mor bir tişörtüm var, ne yapacağım? Mor bir montum var, pantolonum var, ne yapacağım? Bunda bir problem yok. Burada önemli olan şey şu, söylemeye çalıştığım şey şu. Mor tutkunu oluyor olmak sizi melankoliye ve depresyona sürükleyebilir. O yüzden biraz mesafeli duruyoruz. Aynı zamanda mor modanın da rengi. Yani e, dikkat çekiciliği yüksek seviyede olan bir renk. Bu anlamda önemli, güzel bir renk ama dediğim gibi tutkun olmuyor olmak bir küçük tavsiye. Üçüncü rengimiz ise turuncu. Şimdi turuncunun şöyle bir özelliği var. Pastel renkler arasında güçlü bir renk. E, turuncu pozitif imaj veren bir renk. Turuncu iş hayatında çok kullanılabilir mi? Biraz iddialı olabilir. E, ama özel hayatta, ev dekorlarında çok kullanılabilecek, çocuklarda çok kullanılabilecek bir renk. Yaratıcılığı tetikleyen bir renk. Turuncunun böyle bir özelliği de var. Geldik bir sonraki rengimize. Bir sonraki rengimiz ne? Gri renk. Şimdi gri renk normalde diplomasinin rengi. Yani daha çok politikacıların kullandığı, devlet memurlarının kullandığı, biraz ortada nötr mesaj vermeye çalıştığımız bir renk. Yani ne bir tarafta ne diğer tarafta, daha çok ortada olmayı, merkezde olmayı simgeleyen bir renk. Ama son dönemde artık iş hayatının içerisinde özellikle erkeklerde gri renk ciddi anlamda kullanılmaya başlandı. Gri rengi kullandığınızda bir takım elbise olarak, erkekler için söyleyeyim, bir takım elbise olarak kullandığınızda mutlaka tıpkı siyahta olduğu gibi mendil ve kravatla destekliyor olmanız çok çok önemli. Tek başına gri rengi kullanırsanız gri rengin gücünü karşı tarafa yansıtmanız çok da mümkün olmayabilir. Evde kullanılabilir mi? Daha çok ofis rengidir. Yani bir dekor rengidir. Daha çok iş hayatındaki dekorun rengidir. Dolayısıyla çok evde kullanılacak bir renk değildir. Bir miktar yaratıcılığı törpüleyebilecek bir renktir. Ama iş hayatının içerisinde özellikle erkekleri güçlü gösterir eğer siyahla kombinleyebilirseniz. Son bir renk daha söyleyelim, öyle bağlayalım videoyu. Son rengimiz krem rengi. Krem rengi kadınlar için kullanabilecek bir renktir ama baştan şunu belirtelim. Ee, benim e, krem rengiyle ilgili çok e, pozitif bir bakış açım maalesef yok. Kahverenginin bir tonu olduğu için yine kişiyi silik gösterme ihtimali yüksektir. Toprağın rengi olmaya daha yakın bir renk olduğundan dolayı imajı aşağıya çekecek bir renktir. Ha, kahverengi gibi ilk videoda anlattığım şekilde ölümü hatırlatır mı? O kadar değil, güçlü değildir kahverengi kadar. Ama bizi bir miktar silik gösterecek bir renktir.
Evet sevgili dostlar, bu videoyla renkler konusunu bağlamış olduk. İlk bölümdeki anlattığımız renklerle birlikte tüm renkleri böylece anlattık. Umarım bir başka videoda bir başka konuyla sizlerle yeniden birlikte oluruz. Sevgiler.